Şık gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Birinizin yüzüklerini göremiyoruz ama gözlerimizi alıyor şu an.
Yüzüklerimizi takalım olur mu?
Çok güzel.
Yok yok, yüzüklerimizi parmağımızda çıkarmıyoruz.
Harika. Mutluluklar diliyoruz. Nasıl geçti?
Ee, güzeldi.
Göremedik bayağıdır.
Her şey yolunda geçti. Datça'da yaptık. Kız tarafı o taraftı. Ee, Datça zaten güzel bir yer. Ee, ailelerimizin birleşmesiyle, dostlarımızın, arkadaşlarımızın yanımızda olmasıyla beraber çok güzel bir nişan geçirdik. Düğün gibiydi. Tepkiler de öyleydi.
Nişan böylesi,
Vardı. Sıcak bir nişan geçirdik.
nişan böyleyse düğün nasıl olacak diye o zaman hemen soralım.
Nişan düğün kıvamındaydı. E şimdi deplasmandaydık. E, deplasman demeyelim gerçi ama yine de e, şimdi Mersin'de olacak düğünümüz.
Öyle mi?
E, ben Mersin'de büyüdüm. Tabii orada daha kalabalık ve daha böyle e, eğlenceli geçebilir diye düşünüyorum.
Düğün tarihi belli mi?
Tam tarihimiz belli değil.
O yaza doğru mu? Yaz gibi.
Yaza doğru.
Sinemayı sevdiğinizi biliyoruz. Bu ikiliyi sinemada görür müyüz? Bir aşk filmi.
E, biz isteriz tabii ki. İnşallah diyelim. Bakalım. Kısmet.
Peki var mı? Yeni projeler var mı? Hani,
İki tane proje vardı. Ee, bir nişanlımın.
Evet, Binbir Gece Masalları tabii platformunda çektiğimiz. Ee, daha yayınlanmadı. Yayın tarihini bilmiyorum henüz. Yakında yayınlanacak.
Ben de Vefa Sultan çekmiştim T R T'ye. O da Ramazan ayında yayınlanacak. Onu bekliyoruz.
o zaman hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.